dört üzeri A eşittir beş, beş üzeri B eşittir altı, altı üzeri C eşittir yedi, yedi üzeri D eşittir sekiz ise A, B, C, D sayılarının çarpımı bizden isteniyor. Buradaki tabandaki sayılara bakıyoruz. dört, beş, altı, yedi ardışık sayılar. Sağ taraftaki ifadeler beş, altı, yedi, sekiz yine ardışık sayılar. Bu soruyu biz logaritma yöntemiyle yapabiliriz ama daha basit, daha kolay bir yöntem seçelim. yedi üzeri D eşittir sekiz. Bu ifadeyi kullanalım. yedi üzeri D eşittir sekiz eşitliğini kullanıyorum şimdi. E, peki yedinin karşılığı nedir? altı üzeri C. Hemen yedi yerine altı üzeri C yazalım. Buradan D'yi yazdım. Yine tabi bu sekize eşittir. Şimdi altı üzeri C çarpı D yapar ama biz altının karşılığının beş üzeri B olduğunu biliyoruz. Soruda bize verilmiş. beş üzeri B. Buradan C ile D'yi çarptığım zaman dışarı alalım. Yine sekiz olur. Benzer şekilde şimdi beşin karşılığına bakalım. beşin karşılığı dört üzeri A. dört üzeri A yazdım. B, C, D çarpım durumu da B, C, D eşittir sekiz yazdım. Şimdi dört üzeri A, B, C, D yazabiliriz. Eşittir sekiz yazdım. dört ve sekiz ikinin birer katlarıdır. iki üzeri iki A, B, C, D eşittir. sekizi de iki üzeri üç yazabiliriz. İkiler birbirini götürsün. iki A, B, C, D eşittir üç olur. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman bizden istenen sorumuzun doğru cevabını bulmuş oluruz. A, B, C, D çarpımı eşittir üç bölü iki olur.